Bediüzzaman'ın has talebelerinden Seyyid Salih Özcan, Hz Mehdi Aleyhisselam'ın şahıs olarak zuhur edeceğini, Hz İsa Aleyhisselam'ın tekrar geleceğini anlatıyor.
Maşallah. Hocam şunu öğrenmek istiyorum. Daha evvel de siz vurgulamıştınız. Gayet vecih bir şekilde ifade etmiştiniz. Mesela Üstad diyor ki bakın Kastamonu Lahikası 59'da. Hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat. Sonra Tasdiki Gaybi'de sayfa 9'da başka bir alıntıda bu hakikatten alışıyor ki sonra gelecek o mübarek zat. Böyle böyle 60'a yakın yerde Üstad Hazretleri gelecek sonra gelecek mübarek zat diyor. Hep bir kişiden bahsediyor.
Tabii.
Bazı nur talebesi kardeşlerimiz Mehdi şahsı manevidir diyor. Onlara ne tavsiye edersiniz, nasihat edersiniz?
Ya kardeşler, ya anlamamışlar ya da anlamak istemiyorlar. İkisinden birisi.
Sizin kanaatiniz Mehdi şahıs olarak gelecek.
Şahıs olarak gelecek. Hazreti İsa da şahıs olarak inecek.
Üstadın da size söylediği, üstadımızın da bu şekilde işi.
Ne? Ben bu şekilde ben inandığım bu. İnancım bu.
Biliyorsunuz hem siz isim olarak hem Mustafa Sungur abi olsun, diğer abilerimiz olsun 12 tane üstadımızın mutfak vekili ve yakın talebesi var. Bizzat Risale-i Nur'da da geçen. Bütün bu abilerimiz de Mehdi'nin şahıs olarak zuhur edeceği kanaatinde mi?
Ne şüphe yok.
Hepsinin ortak kanaati değil mi?
Evet, ortaklar var.
Şahıs olarak ahir zamanda gelecek ve üstaddan sonra yaşayacak bir şey.
Gelecek bir Mehdi gelecek, Mehdi geleceğine inanıyoruz. Hazreti İsa'nın ineceğine de inanıyoruz.